Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlerle enfes bir elmalı turta yapacağız. Gerekli olan malzemelerimiz: 3 tane büyük boy elmayı rendeledim ve içine 3 yemek kaşığı şeker ilave edeceğim. Güzelce karıştıracağım ve elma suyunu tamamen çekene kadar bunu ocakta pişireceğim ve daha sonra içine tarçınını ilave edeceğim. Aşama aşama sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, elmalarımızı 3 yemek kaşığı şekerle birlikte güzelce suyu kalmayacak şekilde pişirdim. Aşağı yukarı bir çay bardağı dolusu ceviz ilave ettim. İri kırılmış ceviz, yani elde kırılmış. Ve bir çay kaşığı kadar da şöyle şey atıyorum, tarçın. Bunu güzelce karıştırıyorum. Tarçınını çok atmak istemiyorum. Çok ağır olmasın. Çok ağır tadı olunca bizimkiler pek sevmiyorlar. Ağır baskın tadı. Bu şekilde iyice karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, iç malzememizi güzelce karıştırdık. Tarçın, şeker, elma, bu şekilde hepsini güzelce ve ceviz güzelce karıştırdık. İç malzememiz hazır. Şimdi hamurunun yapımına geçiyoruz. Gerekli olan malzememiz 3 su bardağı un koydum ve 125 gram tereyağı koydum. Şöyle bir paket vanilyam var, onu ilave ediyorum. 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı sirke ilave ediyorum. Ve 3 yemek kaşığı toz şeker, 1 fiske tuzumuz var, onu ilave ediyorum. Bir tane yumurtamız var, onu kırıyorum.
Ve bunu güzel bir şekilde yoğuruyorum. Evet, hamurumuzu güzel bir şekilde yoğurduk. Bakın kıvamı bu şekilde. Bakın bu şekilde hamurumuzu yoğurdum. Ve şöyle çok minnacık bir parçasını ayırdım. Bunu üzerine şerit yapıp süsleme dekorunda kullanacağım. Şimdi hamurumun, turtamın alt hamurunu tepsiye güzelce yayacağım ve elmasını üzerine yayacağım. Bu şekilde turtamızın hamurunu açtık. Yağlı kağıdımızla birlikte tepsimize güzelce yanlarını düzelttim ve kalıbımızın içine aldım. Şimdi elmalı harcımızı içine ilave edeceğim. Evet, elmalı harcımızı turtamızın üzerine güzelce eşit bir şekilde yaydık. Şimdi kenarda ayırmış olduğum hamurumu güzelce açıp keseceğim ve üzerine şeritler yapacağım. Evet, turtamızın üstü dekorunu yaptım. Bu şekilde kafes yaptım üzerine. Siz arzu edersinizse normal kuru hamuru ufalar gibi böyle üzerine serpiştirerek fırına sürebilirsiniz. Ben kafes yapmayı tercih ettim. Tamamen tercihinize bağlı. İlla kafes yapmanız şart değil. Şimdi 175 derecede önceden ısıtılmış fırınımda 40 ila 45 dakika pişmeye gönderiyorum. Evet, elmalı turtamız fırından çıktı ve sıcağıyla pudra şekerini üzerine ilave ediyoruz. Şu şekilde. Bu şekilde pudra şekerini ilave ediyorum ve servise hazır hale geliyor. Evet, videomu beğenip abone olmayı kanalıma unutmayın lütfen. Bir başka videoda görüşmek üzere.